Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için güzel çıtı pıtı bir model yapacağım. Yazmam turuncu. Zürafamı biraz yaptım. Renklerim kirli beyaz, turuncu. Bu iki renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı. Beğeni atın ki ben de biliyorum ki izliyorsunuz. Abone olun. Aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç model yapalım arkadaşlar. Şimdi 3 tane kuyumcu kafesini yaptım. 4 tane zürafa yapacağım. Arkadaşlar bu modeli gördüm, çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi geri dördüncü zürafamın içine gireyim. Bir tane pırpır yapalım. Normal bir pırpır, çok fazla büyük olmasın. Şimdi ikinci pırpırımın başına çıkalım. Böyle oldu. Şimdi onun başında da bir pırpır yapalım arkadaşlar. Böyle. Onun başına da çıkalım. Bunun başına da bir pırpır. 3 tane böyle pırpır oldu. Arkadaşlar üçüncü pırpırın başına da çıkalım. Bu başta tepesinde 3 tane pırpır yapalım.
Böyle oldu. 3 tane pırpır tepede oldu. Şimdi en ortadaki pırpırın içine girelim. Fazla çekmeden aşağı inelim. Böyle. Öbürüne de girelim arkadaşlar. Böyle böyle aşağı yuvaya gidelim. Böyle. En aşağıdaki yuvaya girelim. Böyle. Böyle oldu. Şimdi geri buraya 3 tane zürafa yapalım. 1 2 3 Arkadaşlar dördüncü zürafaya geri dönüş yapalım. Böyle. Hatta 5 yapalım arkadaşlar. Zürafalarım çok sık olmuş. 5. zürafanın içine girelim. Kaya yapalım arkadaşlar. Kuyumcu kafesi diyorlar buna. Birazcık bunu uzun bırakalım. Bir tane daha yapalım. 3 tane kuyumcu kafesi yapalım. Birazcık bu ipi uzun bırakalım arkadaşlar. Daha güzel duruyor böyle. Bir tane kaldı. Böyle ipim bitti arkadaşlar. İpimi takayım, geri döneyim. Arkadaşlar ipi takmayı da öğreteyim. Burada bitti.
Şimdi ipi üste alalım. 1 2 2 kere dolanalım. Alt bu arkada iğneye takılan da arkada dolanalım. Alttan. Böyle oldu. Çünkü böyle oldu mu ip bu tarafa geliyor. İki kere dolandı mı? Şimdi burada 4 tane zürafa yapalım. 4 tane. 1 2 3 Burada ip bitmiş. Zürafalar biraz kuru olmuş arkadaşlar zürafa yaparken. Şimdi dördüncü zürafamın içine gireyim. İster dörde girin bu araları, ister de beşe. Ben bir taraf 4 oldu, bir taraf 5 oldu. Bence 5 daha iyi ama 4'e girdim. 4 zürafa yaptım. Dördüncü zürafama girin. Dönüş yaptım. Tepeye çıktım. Arkadaşlar bir tane daha pırpır yapalım. Arkadaşlar video uzanmasın. Yöntem hep bir. Onun gibi yapacaktım. Bir iki tane yapalım. Arkadaşlar kirli beyaz ipimi taktım. Birinciye değil ikinci pırpıra takalım. Böyle. İğnemin üstüne alalım. 1 2 2 kere dolanalım. Şimdi biraz aşağıya kaydıralım arkadaşlar. Böyle. Aynı yuvaya batıralım. Bir küçük pırpır yapalım.
Bu fazla ipi keselim arkadaşlar artık. Çok kısa da oldu. Keşke biraz uzun olsaydı. Daha iyi olurdu. İki sinek kanadı yapardım, sonra keserdim. Ben hep öyle yapıyorum. Şimdi tepesine çıkarım. Bir sinek kanadı yapalım arkadaşlar. Böyle. Küçük ama çok fazla büyük değil. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. İpim çok uzun olmuş. Şimdi bunun tepesine de çıkalım. Arkadaşlar yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım. 3 tane sinek kanadı oluyor burada. Böyle. Böyle. Bunu sinek kanadı yapalım. Aynı yuvaya girelim. Böyle. Girmemiş arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle. Şimdi böyle oldu 3 tane. Bunu keselim. Böyle düzeltelim elimizle. Bu sefer bu tarafa döndürelim arkadaşlar. Böyle. 3 tane sinek kanadı da o tarafta yapalım arkadaşlar. Yöntem bu. Böyle aynı yuvaya girelim. Böyle. 2. 2 kere dolanalım. Böyle tam aşağı getirelim. Sonra çekelim arkadaşlar. Emin olun, sonra çekin. Şimdi bir tane küçük pırpır yapalım.
Böyle bir tane küçük pırpırımızı yapalım. Pırpırın içine girelim. Sinek kanadı yapalım arkadaşlar. Küçük sinek kanadı, fazla büyük değil. Böyle. Kusura bakmayın, bu fazla küçük oldu. Bundan bir tık büyük yapalım. Arkadaşlar bunu keseyim artık. Bu fazla ipi. Çünkü birbirine ipi de uzun uzun yapmışım. Birbirine dolanıyor. Bir tane daha pırpır yapalım. Böyle. Onun başına da bir düğüm atalım arkadaşlar. Sinek kanadı olacak. Böyle. Arkadaşlar sizde yorum bekliyorum arkadaşlar. Bir yorumunuzu esirgemeyin arkadaşlar. Yorumlar çok önemli. Böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel durdu, harika. Öbür çiçeklerimi de yapayım. Geri döneyim arkadaşlar. Video uzanmadan. Arkadaşlar kamera önünde birazcık insanın ayağı eli dolanıyor. Kamera arkasında normalde güzel. Çok güzel yapıyorum. Çok da hızlı yapıyorum.
Arkadaşlar bunu da yaptım. Böyle oldu. Harika durdu. Çıtı pıtı. Ütüye gerek yok arkadaşlar. Harika oldu. Bu da ters tarafı gösterelim. Böyle. Çok güzel durdu arkadaşlar. Ters tarafından da harika durdu arkadaşlar. Çıtı pıtı. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Böyle oldu. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda buluşmak üzere.